Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okula öğrenci bilgileri nasıl girilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle e-okul adresinin ana sayfasından giriş yapıyorsunuz. İlköğretim öğrenci işlemlerini tıklıyorsunuz. Açılan sayfada öğrenci dosya bilgilerine tıklıyorsunuz. Açılan sayfada öğrenci bilgileri, özel bilgileri, genel bilgiler, nüfus bilgileri, veli bilgileri, baba bilgileri, anne bilgileri, kardeş bilgileri, ayrılma işlemleri, devamın izlenmesi, özürlü devamsızlık, özürsüz devamsızlık, öğrenci devamsızlık listesi seçenekleri çıkacaktır. Buradan öğrenci bilgileri girme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.